Evet arkadaşlar, herkese selamlar diyelim. Neler oluyor? Kısaca bir göz atalım Bitcoin'e. Tabi bugün Sayın Erdoğan faiz açıklaması yaptı. Dolar TL tık demedi. Çok ilginç. Allah Allah. Şimdi biz grafiğimize geri dönelim arkadaşlar. Neler oluyor? Grafik sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Tabi birçok indikatör vesaire vesaire, hangisi uyumlu giderse onu takip edeceğiz arkadaşlar. Şu anki grafiğimizde herhangi bir sorun yok. O yüzden analize devam. Teknik çizelgeye uygun bir şekilde götürüyoruz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar 30, yani yükselen kanala girdik mi? Hayır, girmedik arkadaşlar. Tekrardan bir yükselen kanal direnci işin açıkçası ama oraya 32.000 bantına yaklaştı. Oradan tekrardan satış yedi ve tekrardan düşen kanala girmeye çalışıyor. Yani yükselen kanalı denedi ama tabii biz ne demiştik dün arkadaşlar? Şu bant itibariyle sıkışma, daha sonradan yüksek direnç 35K'lık bir öngörümüz vardı. Destekte 27.000 dolar. Şu anki destek arkadaşlar 29.000 dolardan bir destek gözüküyor işin açıkçası. 29 200, 300, 400 hani iğne de atabilir ama şu anki desteğimiz 29.000 arkadaşlar. 29 bakayım, 29 şu noktaya kadar belki iğneler gelebilir mi? Daha sonradan içeri girip ve 35K bantına yakın bir direnç öngörüyorum işin açıkçası. Düşen kanal desteği de 27K arkadaşlar. Yani şu bant aralığı doldurup tekrardan şuraya inmesi demek yeni bir ayı demek ya. Şu an boğayı yakalamak için çalışıyor piyasa. Biraz daha sıkışma sıkışma tekrardan bu sefer 32'yi kıracak. Evet. Kırıp tutunursa zaten 35-35K'lar hedef gözükebilir. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşürüz.